Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Discord'da bir tane birisi var ve bizim sunucumuza girmişti. Bu arada arkadan ses geliyorsa üzgünüm arkadaşlar, şu an seslideyiz de. Şurada bizim sunucuya girmişti. Ondan sonra yetkili var. Kaan Kere bizim sunucuda yetkili, sunucu yetkilisi ve geldi, bu çocuğa dikkat et dedi. Bu aynı kişi bakın. Bu çocuğa dikkat et, dolandırıcı olabilir. Senin grupta. Senin takipçiymiş kanka, senin işte bana rollerini yetkiyi rol istemiş. Ondan sonra bana bu fotoğrafını falan bak. Ona bir şey yapamıyorsun nasıl yani? İşte yazmışlar. YouTube'dan geldim, takipçinizdim uzun zamandır da, neyse eklersiniz sonra. Sonra bana sordu işte. Ben de sormadım. Sonra bugün bana mesaj attı. Şöyle en başa çekeyim şunu. Bakın. Bayağı da mesajlaştık.
Kendi botu varmış bir de ya.
Evet, bir de kendi botu varmış. Selamünaleyküm, bir baksana dedim. Ben de as dedim falan. Konuştuk. Ondan sonra sana sormamı istediler. İşte o Kaan az önce demişti ya, benim bir botum var, müsait olduğun zaman deneyip alabilir misin demiş. Ondan sonra yok gerek yok dedim. Saldırı botu olabileceğini düşündüm. Ondan sonra yakında onaylanacakmış güya. Ondan sonra aşağı doğru indiğimizde şurada geleceğim bak. Sunucuna 1245 kişi çağırdım. Belki sunucu patlatırız. Sunucunu patlatırız. Banlanma gerçeklersen. Ama ne diyor bilmiyorum. Ama sen işte ne dedi anlamadım orada. Sonra şurada silecektim sunucunu yazdı. Beni tanımıyor musun? Ban atma falan. Tanımıyorum onu. Kim bilmiyorum. Sonra 576 tane hesap çalmış. Discord belki bu kişiye rastlarsanız Discord hesabınızı çalır diye böyle video çekmek istedim. Denk gelmemiş mi sana falan? Yo dedim işte tamam seni salacağım. Güya rol yapıyor şu anda. Belki çalıyor da olabilir, bilmiyorum. Ya da beni engellemesin diye senden bilgi öğrenirim dedim. Aynı zamanda Gang diye bir sunucunun moderatörüymüş. İsminden belli. Ondan sonra İşte böyle aşağılara doğru dedim ki nasıl çalıyorsun?
Ha,
Sonra random attım. Bu sorumluluğu almak sana kalmış. Ben de ya tamam yazdım. 67 kere davalık olmuş güya. 67 kere davalık olsa bu yani bilmiyorum, bir yerlerde duruyor olması lazım. Çünkü Discord'dan bana
bence hapishanede olmalıydım. 69 sana dava.
aynen. Sonra istemiyorum falan yazdım. Ondan sonra neyse senle iletişim keselim yazdım. İstersen kanalını 1 milyon yapayım yazdım. Nasıl yazdım? Ondan sonra dedim he he dedim, bu kesin çalacak. Neyse yazdım. Ben istemiyorum bay bay yazdım. Random atmış. Bay bay yazdı. Ondan sonra bir süre sonra bu arada ciddi misin yazdım ona ama maalesef mesajın iletilemedi çünkü alıcı ile uyarı geldi. Hiçbir şey paylaşmıyorsun ve bizim sunucudan da çıkmış.
Engellemiştir. Engellemiştir.
Evet, hem engellemiş hem de sunucudan çıkmış. Yani bu kişiye dikkat edin. Şöyle bakın. Şöyle birisi, nickini falan göstereyim. Bu. Buna dikkat edin arkadaşlar. Böyle bir video çekmek istedim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.